Merhaba değerli arkadaşlar, Ortaokul Matematik'te kazananların adresine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere tam sayılarla çarpma bölmeden soru çözümü yapacağız. Konu anlatım videomuzu izlemediyseniz önerilen videolardan izleyebilirsiniz. 5 tane çok güzel sorumuz var. Baştan sona videoyu izlemenizi önemli tavsiye ediyorum. İlk sorumuz eksi 3 çarpı eksi 5 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Burada iki tane önemli nokta vardı. Aynı işaretlilerin çarpımı pozitif, zıt işaretlilerin yani farklı işaretlilerin çarpımı negatif oluyordu. Bakın burada aynı işaretler var. Eksi eksi. Bir kere burada şunu dememiz lazım. Bu işlemin sonucu pozitiftir. Artı olacak. O zaman A seçeneği, C seçeneği gitti. Olamaz. Eksi eksi çarpımı aynı işaretler olduğu için ne dedik? Artı olacak dedik. 3 kere 5 15 zaten basit. Artı 15 olarak işlemin sonucunu bulduk. Bu hangi seçenekte var? Denizli'de var. Doğru cevabımız Denizli artı 15 olacak. Dikkat edin. Eksi 15 de var şıklarda. Acaba hani karıştırıyor musunuz diye denemek için. İkinci sorumuz eksi 4 çarpı artı 3 çarpı eksi 2 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Eksi ve artı. Bakın zıt işaretler var. Böyle sorularda bir tanesini kapatın arkadaşlar. Baştan başlayın böyle soldan itibaren. Bir tanesini kapatın sondaki. Eksi 4 çarpı artı 3. Eksi ve artı zıt işaretler olduğu için bunun işareti ne çıkacak? Eksi çıkacak. 4 kere 3 12. Bakın eksi 12. Burayı bulduk. Daha sonra artık bu ilk ikisini yaptık. Orayı kapatıyorum. Geriye ne kaldı? Eksi 2 kaldı. Eksi 12 ile eksi 2'yi çarptığımızda eksi ve eksi aynı işaretli olduğu için işlemin sonucu yine ne olması gerekir? Artı olması gerekir. 12 ile 2'yi çarptığımızda artı 24 olarak işlemin sonucunu bulmuş oluruz. Bu da A seçeneğinde var. Cevabımız Adana olmalıdır. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu pozitiftir? Burada işlemin sonucunu sormuyor. Pozitif mi değil mi onu soruyor. Bakın eksi, artı, eksi, eksi. Kademeli olarak yapacak olursak bakın eksi ve artı şu ikisi zıt işaretli olduğu için buradan ne gelecek? Eksi gelecek. Daha sonra eksi ve eksi aynı işaretli olduğu için buradan ne gelecek? Artı gelecek. Daha sonra artı ve eksi zıt işaretli olduğu için ne gelecek? Eksi gelecek. Demek ki birincisi negatif. Birinciyi alamayız. Gitti. İkincisi bakın kapatalım. Eksi ve eksi ne gelecek? Artı gelecek. Artı ve sıfır ne olacak? 0 olacak. 0 ile artı çarpsanız yine 0 olacak. Sıfırın bir işareti söz konusu değil. Yani burada 0 olduğundan dolayı pozitif veya negatif diyemiyoruz. Bu da gitti. 3'e geldik. Eksi 200 eksi 8. Bakın eksi eksi ne yapacak? Artı yapacak. Aynı işaretli olduğu için sonuç pozitif olacak. Artı eksi zıt işaretli olduğu için burada negatif olacak. Daha sonra eksi eksi bakın aynı işaretli olduğu için sonuç ne olacak? Pozitif olacak. Bakın aradığımızı bulduk. Bir kere 3 olacak.
Artı 74 eksi 15. Bunlar zıt işaretli olduğu için ne olacak? Eksi olacak. Daha sonra eksi artı. Zıt işaretli olduğu için ne olacak? Eksi olacak. Eksi eksi aynı işaretli olduğu için ne olacak? Sonuç artı pozitif olacak. O zaman 3 ve 4 olacak. 3 ve 4 olan seçeneğimizi aradığımızda doğru cevabın Ceyhan olduğunu görebiliriz. Dördüncü sorumuz işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bölme var. Eksi 25 bölü eksi 5 artı eksi 10 bölü artı 2. Önce burada bölmeler yapılır. Eksi eksi aynı işaretli olduğu için şurası artı çıkacak bir kere. Onu biliyorum. Pozitif çıkacak. 25'i 5'e böldüğünüzde ne olur? 25'in içinde 5, 5 defa var. Artı 5 geldi. Bu 1. Burayı bulduk. Şimdi buraya geldim. Eksi 10 artı 2. 1'e eksi 1 artı zıt işaretli olduğu için buradan eksi gelecek. Yani işlemin sonucu burada eksi olacak. 12'ye böldüğünüzde 5. Eksi 5. Bunların ikisini topladığımızda artı 5 eksi 5 ne olur? 0 olur. Çünkü şöyle düşünebilirsiniz. 5 tane pozitif sayma pulunuz var. 5 tane negatif sayma pulunuz var. Birbirini sıfırlar. Doğru cevabımız 0 olan B seçeneği olmalıdır. Son sorumuzu da bitiriyoruz. Eksi 6 çarpı eksi 8 bölü eksi 12 bölü artı 3 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Yani buradaki kesir çizgisi bölü anlamında. Önce yukarıdaki çarpmayı yapalım. Eksi 6 çarpı eksi 8. Eksi eksi olduğu için yukarısı ne çıkacak? Bakın. O yukarıdakini yapıyorum. Eksi eksi olduğu için artı çıkacak. 6 kere 8 48. Yukarısı artı 48. Aşağısı bakın eksi artı. Burası, onu da şöyle göstereyim. Eksi artı olduğu için eksi olacak. Neden? Zıt işaretli olduğundan dolayı işlemin sonucu negatif olacak. 12'yi 3'e böldüğünüzde 4 elde edeceksiniz. Yani yukarısı artı 48, aşağısı eksi 4 oldu. Düzenleyecek olursak artı 48 bölü eksi 4. Bu ne demek? Bu şu demek. Bu işlemin sonucu negatif olacak demek. Neden? Biri pozitif, biri negatif. Zıt işaretli olduğu için işlemin sonucu negatif olacak demek. Bir kere B ve D zaten gitti. Negatif olacak. 48'i 4'e bölersek 48 bölü 4. 4'ün içinde 4 bir kere var. 8'in içinde 4 2 kere var. Gerçekten 12 ile 4'ü çarptığımızda 48'den 48'i çıkarıyoruz 0. Demek ki burada sonucumuz eksi 12 olmalıymış. Doğru cevabımız Ceyhan olacak. Bu kadar kolay. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizi burada noktalıyoruz. YouTube Ortaokul Matematik kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Facebook, Twitter, İMT Hoca'dan beğenip takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna tıklayın. Ayrıca dersle alakalı görüş, öneri, sorularınız varsa yorum yazabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.